Abi fullleyeceğiz. Hep fullerim. <laughs> Abi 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 gözünü seveyim. Abi hatun var diye öyle yaptım. 20 liralık koysana be. Ha?
Faruk bak yavaş sür abim, tamam. Kime diyorsun lan? Yavaş git, önce bir öğren. Lan senin bildiğin kadar benim unuttuğum var. E o zaman bana da öğretirsin Faruk, değil mi? <laughs> Yamuk ağaçtan düz baston çıkmaz aslanım. Boşuna uğraşma. Allah Allah. Hadi sür bakalım Faruk. Açılın, drift atacağım. Bir taraflarınızı sürtmeyin, kıvılcım çıkmasın. Ha hadi bakalım, tamam. Gidiyorum. Faruk yavaş lan. Faruk frene bas, frene. Bizde fren yok. Virajda denk gelirsin aslanım.
Alo. Burak.
Efendim hayatım, araba kullanıyorum, çabuk söyler misin?
Burak, ben ayrılmak istiyorum.
Ceyda saçmalama, ne diyorsun sen?
Özür dilerim Burak.
Ага, точно.
Her delikanlının bir gelişi vardır.
Yeah, wow, yeah, wow, yeah, иллюминаты на бите. Твоя сука full up нахуй, как мясо для шампура. Я им.
Ya oğlum sen serseri misin?
Şimdi orada Öldüler.
Uzatma kardeşim.
Bir şey anlat.
Şu karşıdaki ev benim evim. Dilerseniz oraya gidip soğuk bir şeyler içelim.
Bir an evvel otele gitmek istiyorum. Ah, şu uçak korkusu olmasa.
Korkunun ecele faydası yok.
Arkamızdan biraz daha konuşun da namımız yürüsün.
Okay, Lamborghini Mercy. Yo chick, she so thirsty. I'm in that 2C Lambo with your girl, she tryna.
Abi bak sen bana imkan vermiyorsun. Dayımın çocukları cinayetten yeni çıktılar. Bak onlara etek giydirmezsem namussuz şerefsiz evladıyım. Bak abi onların kulaklarının dibine ineceksin. Çat çat.
Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
Выпускайте.
Babaları gelsin. Kurşun 2,5 milyondur. Gidere gider.
Anlamı yok hiçbirinin ya da anlam veremedik hiçbirimiz. Ha? Birimiz hep...
Riders on the storm. Riders on the
Efendim baba. Bir şey yok ya, sürttüm sürttüm. Ha ufak sürtüldü biraz, döndü araba ufak bir şey. Yok yok 2-3 milyarlık masrafı var ha. Ha hallederiz hallederiz tamam. Tamam hadi görüşürüz.
Selamun aleyküm. Ya karar ver lan, sağ mı sol mu?
İyi ki yapmışız lan. Zerre kadar pişman değilim ha.
Senden bana kalan bir tek hatıra bu şarkı. Gözümde damla damla yaşlar akar sözlerim.
Sağa dön kardeşim. Nasıl bir navigasyon lan? Ey sağa dön kardeşim. Lan sağda yol yok lan. Sesini yükseltme, canını yakarım, dön sağa. Allah Allah, bu ne böyle ya? Dön dön. 500 metre sonra lütfen şarampole yuvarlan.
Dedim ki debriyaja tam basmazsan şanzımanı dağıtırsın dedim. Eğer yokuşta gazı köklersen arabayı boğarsın dedim. Dedim mi demedim mi? Dedim.
Yok baba, yavaş gidiyorum ya. E baba 60'la gidiyorum baba, 60'la.
Aşkım ev boştu, gəlirsən?
Bu benim kartım. Müsait olduğunda bir yerde görüşelim. Özleştik.
Abi aman dikkatli sür, daha yeni aldım ya.
Mithat bir tur bineceğiz, bir hayırlayalım aslanım ya.
Tamam abi.
İşkembeciye gidip gelelim bir ya.
Abi.
Senin yaşın kadar sürdü Mithat, ben bunu...
Faruk abi.
Mithat sen kaç yaşındasın aslanım ya?
Abi.
Sen daha küçüksün galiba çok.
Bir tanıdığın düğününe geldim. Ayıp olmasın dedim, konvoya da gireyim. Benim araba boşudu. Bütün yaşlı karıları benim arabaya bindirdiler. Moralim bir bozuldu. Acayip çok konuşuyorlar abi. Tutmuş bir bana soru soruyor. Kimin oğlusun sen? Ula hala ne öğreneceksin, sus dedim ya.
Ejderhası var benim ejderhamı var. Senin
Berk. Dur. Berk. Dur.
Ya oğlum sen serseri misin? Hiç sorma anne ya. Serseri çocuk yürür müsün? Basma gaza. Basma. Efendi gibi serseri ya.
BMW не умеет делать автомобили. И знаете что? В этом есть доля правды. Потому что BMW как начали делать самолеты, так и продолжают.
I might pull up flexing on these niggas like a
Любовь бывает разная, и кто как выживал.
Görmedim sen gibi bir hain asla.
Да, да. Дай ключи от BMW.
Switch it up.
Oh, okay. Lamborghini Mercy. Yo chick, she's so thirsty. I'm in that 2C.
Memleketin hayalleriyle oynayacağız.
You got me like crazy that you calling me.
İkimiz de bilemedik kıymetini. Aşk seni de beni de terk ediyor. Üzgünüm öpemedim ellerini.
Nivaları dəlilərin elədiyi 07-lər dəliləri belə ağıllı eləyir. 07-lər şəhər xuliqanları, 07-lər şəhər xuliqanları, 07-lər, 07-lər, 07-lər şəhər xuliqanları.
Aklıma bir şey gelmedi.
Annesine telefon açıyor askerden. Anne nasılsın, iyi misin diye. Annesi iyiyim oğlum, sen nasılsın der. Oğlu ben de iyiyim anne, izin aldım 5 gün sonra inşallah geleceğim der. Annesi gel oğlum der. Sağ salim gel ki başka bir şey istemiyorum diyor. Oğlu diyor ki anne yalnız yanımda bir arkadaşım gelecek, bir zararı olur mu diyor. Annesi de yok oğlum diyor, gelsin istersen bir ay kalsın, önemli değil diyor. Anne diyor yalnız arkadaşım mayına basarak iki ayağını kaybetti diyor. Annesi de diyor ki oğlum o zaman kalmasın, bize yük olur diyor. Oğlu öbür günü intihar eder. Cebinden de bir not çıkar. Anne demiş sana bir ömür boyu yük olamadım, beni affet.
Bunu da yaz şair amca. Bana kimse olarak baktı galiba. Ama ben kimseye ona baktığım gibi bakmadım.
Göz göze gel.
Yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımsa sen bir tarafım engel. Ben yağmurları durdururum, kopamıyorum nedense senden gel. Güneşini al yanında, sol yanımda sen bir tarafım engel. Ben yağmurları dur.
تزعل علي.
Polis yok değil mi? Polis yok değil mi? Yok yok. İyi hadi.
Lokman ver oğlum müziği.